Huriye Helvacı ve beş yaşındaki oğlu Kastamonu'daki evlerinden çıktıktan sonra bir daha geri dönmemişlerdi. Kayıplarının onuncu gününde cansız bedenlerine ulaşılan anne oğlun şüpheli bir şekilde öldüğü ortaya çıktı. Baş şüpheli de ailenin eski damadı olan Mustafa Uzun. Çünkü Huriye Helvacı'nın evden onunla görüşmek için çıktığı iddia ediliyor. Suçlamaların hedefindeki isim aynı zamanda polisin de gözetiminde. Mustafa Uzun ayağındaki elektronik kelepçeyle bugün Müge Anlı'nın canlı yayınına katıldı. Sorulan sorulara verdiği cevaplar şüpheleri daha da arttırdı.
Hiç anlaşılır gibi değil. Bir anne oğlun bu ormanlık yerde ne işi var?
Buluştunuz mu buluşmadınız mı onu bir hatırla.
Ben geliyorum falan demedi yani. Hiçbir zaman aramıyordum onu. Sadece kaybolduğu gün aşağı Narbe'ye inerken öyle aradım.
Mustafa Uzun'a elektronik kelepçe takılacakmış.
Anne ve oğlunun ölmesiyle ilgili o suçlanıyor. Şüpheli eski enişte canlı yayına ayağında elektronik kelepçesiyle çıktı. Kendini savunmaya çalıştı.
Nasıl rahatsızlık veriyor mu kelepçen?
Şaka. E, biraz e, kemiklere biraz tabii şey yapıyor.
Kastamonu'da Huriye Helvacı beş yaşındaki evladıyla birlikte ortadan kaybolmuştu. İddialara göre görümcesinin eski eşiyle buluşmak üzere evden çıkmıştı. Ne o ne de oğlu bir daha geri dönmediler. İkisinin de cansız bedeni yaklaşık on iki kilometre uzaklıkta bulundu.
Mustafa ile çay içeceğim ve gideceğim demiş.
Geldim diyor. Yani orada olduğunu belirtiyor.
Benim evi oraya iniyor.
Saat kaç bu sırada?
Bu sırada beş beş buçuk arası oluyor.
Bu söylenen, söyleneni kabul etmiyorum. Böyle bir şey yok. Olmuş olsa diye kaybolsun gibi bir kere.
Helvacı'nın buluşmaya gittiği öne sürülen eski damat Mustafa Uzun gizemli ölümün ilk şüphelisi konumunda. O tüm suçlamaları reddetti ama tanıklar onu yalanladı.
Huriye Hanım'ı görüşmeyeceğini söylüyor ama kendi evinden bir kilometre uzaklıkta mahalle sokağında beklediğini gördüm.
O belki orada durdu mu e, abi onu bekliyor diye görmüş olabilir.
Uzun'un verdiği cevaplar da çelişkiliydi.
Görüşüyor. Her gün görüşüyor. Her yere gidiyor. Ama kadın bunu saklamıyor bakın.
Şimdi bak serbest bak, rahat konuşan bir insan.
Gör ya.
Neden bu kadar sıcak davranıyor bana? Neden bu kadar şey oluyor? E ben de tabii onun gibi düşünmüyorum.
Bütün ilçe biliyor, bir benim haberim yok. Yani kimse bana söylemiyor. Kaybolduktan sonra söylüyorlar. Biz aa onu falancıyı da gördük, filancıyı da gördük.
Peki bu falanca filanca var mı yoksa herkes Mustafa'ya mı söylüyor?
Mustafa'yı yok.
Başka kimse değil.
Üstelik anne ve oğlu kaybolduktan sonra kılık değiştirmişti.
Bu kadıncağız kaybolduktan sonra bıyığını kesti. Benim için
Ya şimdi yani
Ha
önemli olan
ya keserim
neresi anlamadım.
soru budur.
ya saçımı da keserim.
Tüm sorular yine yanıtsız kaldı.
Sana neden elektronik kelepçe var? Jandarmaya, polise, ailesine niye haber vermedin?
O kadar aklım, aklıma gelmedi abla.
Evet. Senin vicdanın yok muydu?
Bu cevaba.
Ya daha eşi bilmiyor kaybolduğunu ya.
Ben pazar günü öğrendim diyorsun. Sen kocasının bilmediğini sen nasıl biliyorsun?